Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, şimdi bugünkü içeriğimiz yine çok farklı bir içerik olacak. Şimdi e, arkadaşlar bizim bu ineğimizi kurt boğduydu. Kuyruğunu koparttı. Ee, ama ölmedi. Şimdi e, biz bu hayvanımızda şöyle büyük bir sıkıntı var. Kuyruk olmadığı için bu hayvanı sinekler aşırı derecede yiyor. Şu sineğe bakar mısınız arkadaşlar? Bir türlü bu hayvan kendini sinekten e, kurtaramıyor. E, biz de buna ne yapabiliriz? E, ilaç vuruyoruz. Ondan sonra şey yapıyoruz. E, yıkıyoruz. D D T ne gerekiyorsa hepsini yaptık ama bir türlü bir şey bulamadık. Şimdi şöyle bir fikir e, aklıma geldi. Ben buna ne yapabilirim diye bir yapay kuyruk yapmaya çalışacağız. İpten, yani balya ipinden örerek bir şey deneyeceğiz. Eğer bir faydası olup olmayacak mı onu bir, e, merak ediyorum, yani olur mu olmaz mı? Eğer böyle e, ne yapılabilir? Sizin de e, bir öneriniz olursa lütfen yorumlara yazın. En e, ideal ne yapılabilir? Çünkü e, bu hayvan çok eziyet çekiyor şu anda. E, bak şu hayvandaki eziyete bakın. Sinekten kendini çünkü kurtaramıyor. Şu kovalıyoruz, öldürüyoruz ama şu hayvanda tere bak. Allah Allah. Şunu hala su kesilmiş hayvan. Bu sene de aşırı derecede havalar çok sıcak. Sinek de çok fazla var. Ee, sizden de ricam, eğer e, daha farklı bir fikirleriniz varsa biz bunu şimdi bu hayvanın kuyruğuna e, bağlayıp e, yapabileceğiz mi bilmiyorum. Şimdi o zaten yarım metrelik bir şeyden öreceğiz bakalım. Hanım şimdi yukarıda uğraşıyor, bir bakalım. Örgü örecek, yani örgü örüp ucuna bir şeyler yapıp bu hayvana deneyeceğiz bakalım faydası olup olmayacağını. Ee, en azından e, biraz olsun kuyruğunu hareket ettirebilirse sinekten kendini kurtarmış olur inşallah. Haydi bakalım bizim e, ne yapılıyor bir gidip bir beraber görelim. Ondan sonra da bu buraya monte etmeye çalışacağız. Bağlayacağız yani bir şekilde bu hayvanı bu acıdan kurtarmamız lazım. Bak bu hayvanda şimdi en azından bir iyi kötü bir kuyruğu var. O yana bu yana sarp, çarptığı için sinekler çok fazla şey yapamıyor ama bu hayvan hiç şey yapamıyor. Kendini koruyamıyor. Haydi bakalım. Şu bak hayvandaki eziyete bak bak.
Evet arkadaşlar, şimdi balya ipini bu şekilde ee, şey yaptık. Şimdi bunu öreceğiz. Tabii örebilirsek, öremiyoruz. Kediden kurtaramıyoruz çünkü. Şuna kadar. Tabii sal ya şunları. Şunu. Şöyle. Lan elleme, dolaştırıyorsun ya. Şimdi bunu örebilirsek öreceğiz şimdi. Tek tek mi öreceğim?
Şunu demez ki bu. Ver bakayım. Ayağımı tırmalıyor. Şuraya şey sığar mı?
Kuyruk mu?
Kuyruk.
Açılır mı ya? Sonra sığmazsa nasıl açacağım?
Sığar. İşte onun için şuraya esnek bırak şöyle. Ama ince.
Evet arkadaşlar. <coughs> Hayvanımız, bir de video çekecek kişi de bulamadığımız için telefonumuzu oraya sabitledik. Şimdi bu hayvanımıza bakalım. Hayvan tabi yerinde durmuyor da. Şöyle, bak şu kaşıntıya bakar mısınız ya? Şöyle bir şey, bak işte aşağı olacak. Şu boku çekeyim mi? Dur ya, dur.
Dur ya. Dur annem.
Dur. Biz de senin için uğraşıyoruz yavrum. Ama burada da burayı da bağlayacağım değil mi? Bağlayarak gideceğim. Dur ya. Dur dur. Dur.
Dur annem.
Dur ya, sen de var ya iyice kendini. Biz de senin için uğraşıyoruz.
Ayağı
Dur. İyice sıkayım ben.
yar edersen.
Ya bakarım sonra o. Öyle kalacak değil mi şurada? Lastik mi?
Hı hı.
Ha, lastikse salmaz bunu. Dur.
Hı? Hı?
İnşallah faydası olur. Evet. Dur bir dakika. Evet. Gördüm etme çünkü bok olabilir ya bu. İşeyecek ya öyle.
Gördüğümüz gibi. Çok daha uzun keseyim.
E?
Plastiği bir tık daha uzun keseymişim.
Olsun ya, bir bağla bakalım. Bir de şeyde sonradan şey yaparız yani.
Şurayı olmasa
E?
şurayı yeniden sabitleyelim biraz.
Önemli olan aşağı kaymaması yani.
Şuraya yeniden bir plastik daha keselim. Şurayı şuradan sabit.
Tamam. Evet arkadaşlar. <laughs> Hayvanımıza bir kuyruk yaptık, bakalım ne yapacak. Siz sallıyor mu bakalım. <laughs> O şimdi şu anda alışamadığı için. Salla la. Şimdi kuyruk olmadığı için sallamıyor şey. Bu alıştı, ondan sonra şey yapar. Heh.
Ama onu yukarıdan biraz daha bağlamamız lazım.
E.
Yukarıdan az daha bağlamamız lazım.
Ama üstü şey kuyruk şeyine gitmiyor.
Hı?
İşediği zaman da boncukla şey olur.
Yok ya, boynundan bir şey kalmadı.
Niye kaldırmıyor ki üstüne? Bak o hayvan da kuyruğunu ta nereye kadar atıyor bak.
Ama o hayvanın kuyruğunda kimirtlek var. Burada var mı?
Ya onu da atması lazım.
Sen plastikten şey yaptın. O alış alış yani.
E?
Alışıyor.
Bir sallayalım bakayım, kuyruk o yanda duruyor, bu yanda gidiyor mu? Heh. Şimdi onu bir alıştırırsa, evet arkadaşlar, eğer şimdi şöyle hani gerçek kuyruğu gibi o yanlı bu yanlı e, şeyini yaptırabilirse sallamasını, o, olacak yani. Bence olur diye tahmin ediyorum yani. Tutalım bakayım.
Dur. En azından hem acısı olmaz. Kısa mı geldi yoksa be?
Ondan uzun da yere değer ki.
Ama ta o, o tarafa da.
Ya onun sıyırtısı yine yeter bir alışsa.
İşte sırtına hiç erişmiyor ki. Bununki nasıl şey diyorlar ki? Bununki nasıl?
Onunki de o kadar uzun değil.
Burası.
Baksana.
O da aynı. O da aynı. O alışır ya. Alışır alışır. O alışır alışır. O ağır, bu ağır. Bu ağırlaşır şimdi şey yiyince. Evet arkadaşlar. Heh, heh, heh. Bu hayvan sırtı çok şey gibi ya. Bez var mı?
Sıcak sıcak sıcaktan da bu hayvanı.
Terlikler mi acaba? Şu tere bağla.
Allah'a baksana.
Evet arkadaşlar.
Havada.
Bir bekleyip görelim. Büyük bir ihtimal bu e, olacak. E, o, öyle tahmin ediyorum yani. Şimdi şeyi de püsküllü püsküllü şey yaptı. Bu zamanla e, çünkü işeyeceği için işediği zaman orası daha e, kötü olacağı için biz şu, şu anda bunu denedik. Büyük bir ihtimal yine bir faydası olur diye umutundayız yani. Yapay kuyruk, ha bak evet işte bu şekilde bu şeyleri e, sinekleri ürkütür diye düşünüyorum ben. Öyle kızı? <laughs> Bana da kızdı bu şimdi de. Kızdı nereye? Anam anam anam. Anam şunlara bak, şunlara bak, şunlara bak. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir e, hayvanımızı yapay kuyruk yaptık. İnşallah olur. Olmasa da başka bir sistem deneyeceğiz. Herhalde o, olacak, olacak. Bu başka yapacak bir şeyimiz yok. Anca bu kadar. Bizim elimizden gelen budur. Arkadaşlar önerilerinizi açığım. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar. Dur kediyle verelim. Kediyle. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bize niye bunu öldürmedin? He? Ele. He? Bay bay yap bakayım kameraya. Kameraya bay bay yap. Ya işine gelmeyecek yok. İşine gelmeyecek yok. Bizi ısırırken bir şey yok. He? Ele. Allah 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 Allah. Hadi. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yavaş git, yavaş git.
Sen bunu al da ben şurayı sabitleyeyim.
Vay. He?
Şurayı sabitleyeyim. Düşmeden koy.
Onu şey etmeden, düşürtmeden bağlayalım burayı da. Çok acı oldu da. Bak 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 şimdi alışıyor, görüyor musun?
Hı hı.
Olur ya.
O şimdi şeyden de ürküyor ya, hayvan terlemesi fındık ondan. Yadırgadı şeyi.
Biz burayı zamanla kontrol ederiz ya. Bir şey olacağı zaman bir şey olmaz ya. Sen niye korkuyorsun? Sen niye korkuyorsun acaba? He? Bak. Çok iyi oldu. Vallahi iyi oldu. O şimdi bak o sinekleri ürkütür yani. Bir şey yaptığı zaman öyle kızım. Hayvan hiç yediği gücüne gelmiyor ya la. Ne oldu? Huylandın mı? <laughs>
Bana ait yok.
Eee şu anda kuyruk. Kendinde şey yok. Alışamadı, alışamadı.
Hayatın orada kurtuluyor
Ne yapacağını bilemiyor ki şimdi.
Aman bir yere gitti.
He?
Kızım gel. Bir yere gitti diyor.
Lan yalak yuluk. Lan yalak yuluk.
Daha şimdi.
Sen açayım mı kapıyı?
Aç gitsin aç.
Ha şimdi onda da gider ama.
Hangi yere gidecek?
Onda da gelir. Gel kızım gel.
Aç sana getirmiyorum ya.
Bunlar para da gitmediler ki. Gel.
Gel kızım gel. Gel gel.
Gel kızım gel. Dur onu ben getireyim. Dur. Ayağımda tiken mi vallahi nasıl acıyor. Gel kızım gel.
Gel gel. Kızmış gibi gel.
Ay. Gel kızım gel. Gel kızım gel.
Gel oğlum gel.
Gel kızım gel. Hayvan otlamayı özlemiş lan. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel kızım.